Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Bugün
Bugün asmır yapacağız.
arkadaşlar.
yapacağız.
Evet.
Evet.
Yanında ablam var. Buna elli like gelirse oda
Evet burada.
Oda turu yapacağız.
turu yapacağız.
Evet.
Abone olursanız çok mutlu
Herkes kim kazanırsa,
Bir de
edersiniz.
evet. Kim kazanırsa,
arkadaşlar. Evet. Tamam. Ee, hangisi makarnasını ilk önce bitirirse ona bir şeker var.
evet. Kim bitirirse alacağız.
Evet.
Evet, çok acı denedim. Videoyu başına döneceğim.
Evet. Hadi yiyin bakalım.
Evet, gelin.
Hadi yiyin bakalım. <laughs>
Arkadaşlar biz do kolaları doldurup geliyoruz.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, yiyelim.
Geldik.
Kolayı doldurup geldik.
Yiyelim mi?
Evet.
Yiyelim.
Devam edelim.
Ay.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Çünkü de bitti arkadaşlar.
Tamam, sessiz ol.
Hocam.
Evet.
Daha bitireceğiz. En çok kim kazanacak?
Evet arkadaşlar, benim tabağım bitti. Gördüğünüz gibi. Burada üç şeker vardı arkadaşlar. Bu üç şekerden şimdi bir tanesi benim. Eğer kim kazanırsa, ikinci kim kazanırsa, ikincisi de onun, üçüncü de kim kazanırsa zaten üçüncüsü onun oluyor. Hadi bakalım. Ya da üçüncüsüne de vermeye de biliriz.
Abla sen bana ver.
Üçüncüye vermeyiz o zaman.
Tamam.
O zaman kim önce bitirecekse şey yok.
Evet. Tamam, evet. Üçüncüsüne yoktur. Kardeşime ben veriyorum arkadaşlar.
Daha yeni döktü yere.
Yani havlunun üstüne döktü.
Abla ben ısırdım. Abla ben ısırdım.
<laughs>
Ay ısırdım.
Daha yeni havlunun üstüne döktü.
Bak bak bak.
Tamam, hadi bakalım.
Havlu şey geldik üstüne, havlunun üstüne döktü.
Abla yedim.
Hayır, bunları bitirmen lazım. Bak şekeri senin kazanman lazım. Hadi hadi hadi.
Evet. Hasan da kazanmayacak.
Hadi. Evet hadi. Arkadaşlar kardeşim küçük olduğu için belki kazanamaz ama. Hatice Kübra. Hadi hadi hızlı hızlı. Kazanıyor mu ne Hatice Kübra?
Onun tabağı çok küçük diye hemen verirse.
Bir şey olmaz ama o da senden küçük. Ay.
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz.
Evet arkadaşlar kardeşim terini sildi de. Hadi şunları da ye. Kazandı. Hatice Kübra kazandı. Çak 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 çak. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Ay. Ağzını kapat. Evet.